Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle bu güzel harika renklerimle çalışacağım. İplerimi tanıtayım. Bebe mavisi beş yüz kırk, yeşilim yedi yüz yirmi sekiz, mavim yedi yüz doksan beş. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Bu benim örnek bezim. Ben örnek bezime şöyle zürafasını gittim. Modelimizi başlayalım. İpimiz iğnemizin önünde kalacak. Ve dört tane zürafa yapıyoruz. Küçük bir tepe yapacağız. Bir, iki, üç ve dört. Hemen şu ipimizi kesiyoruz. Tam gözükmeyecek şekilde. Geriye alıyorum. Ve eksiltiyoruz. üçe eksilttik. Geriye aldım. ikiye eksiltiyorum. Geriye aldım. Buraya bir yuva hazırlıyoruz. Çok büyük olmasına gerek yok. Bu kadarcık. Geriye aldım. Şöyle ipimi geriye alarak iki tane zürafa yapıyorum. Bir ve iki. ikiyi geriye aldım. Artırıyorum ve yine sayımı ikide koruyorum. Bir sıra daha artırdım.
Artık artırma işlemimiz bitti. Hemen geriye aldım şu şekilde ve buraya bir köprü. Hepsi bu kadarcık. Şu mesafede kestim. Tekrar aynı şekilde buraya da bir tane zemin hazırlıyorum. Bir ve iki. ikiyi geriye aldım. Bir, iki. Tekrar son kez artırıyorum. Bir ve iki. Hemen olduğu yerde geriye aldım. Ve buraya da küçük bir köprü. Bir güzel çektim, iplerim oturdu ve kestim. Şimdi koyu mavimizi, saks mavimizi yani iğnemize takalım. Şimdi ipimiz yine önde. Bu yeşil ipimizi de içine alıyoruz. Gözükmesin diye. Ve iki tane zürafa yapıyoruz. Bir ve iki. İkiyi geriye alıyoruz. Her iki köşeden artırarak sayımızı yükselteceğiz. Bir, iki ve üç. Üçü geriye aldım. Bir, iki, üç, dört. Dördü geriye aldım. Son kez artırıyoruz.
Bir, artırdım. Az kaldı, kiprik yapacaktım oraya. iki, üç, dört ve beş. beşi geriye aldım. Artık artırma işlemimiz bitti. Bu kenarda küçük kiprikler yapacağız. Tek taraflı. Çok büyük değil. Bakın kendini göstersin orada. bir, iki, üç ve dört. Bu arada kızlar, modelim Oya Sepetim Mine Hanım'a aittir. Buradan çok teşekkür ediyorum kendilerine. Bana da izin verdiği için modellerini. Bakın ikinci kipriğimizi yaptık. Tekrar geriye alıyorum. Üçüncü kipriğimi yapıyorum. Tekrar bir ve iki. ikiyi geriye aldım. Dördüncü kipriğimiz. Son kez bir zürafa yaptım. Geriye aldım. Yine bir kiprik. Çiçeğimizin bir tarafı hazır. Çiçek değil bu arada kızlar, lale. Şu ipimizi de dibinden keselim. Şimdi elimizde şöyle çeviriyoruz bakın. Yine benim meşhur horozum ötüyor. Bir arkadaş yazmış, çocukluğuma gittim tıpkı kendi köyümdeki ses gibi diye yazmış. Kızlar burası da İstanbul ama komşumun horozu var. Çok da güzel kendisi. Bir, hemen şu ipimi de kesiyorum.
Ve iki. ikiyi geriye alıyorum. Yine artırıyorum. bir, iki ve üç. Tekrar artırdım. Her iki köşeden artırıyoruz bu arada. iki, üç ve dört. Tekrar bir, iki, üç, dört ve son kez artırıyorum. Sayımız beş. Artık geriye alıp kenarında kiprik yaparak bakın işleme devam ediyoruz. bir, iki, üç ve dört. Ben bunu böyle ilerleteyim. bire kadar eksiltip geliyorum. Evet, bakın lalemiz hazır. Şimdi bebe mavisi ipimizi elimize aldık. Tam bu köşeden ipimizi bağladık. Tekrar karşısına geçiş yaptım. Ve bu arada küçük bir köprü oluştu. İçine sıfır geçiş yaptım. Ve üç tane zürafa yapıyorum. bir, iki ve üç. üçü geriye aldım ve buraya küçük bir kiprik. Tekrar İğnem batmadı. Buradaki zürafalarımı yapıyorum. Tekrar geriye aldım. Yine bir kiprik. Tekrar bir zürafa yaptım. Geriye aldım. Yine bir kiprik yaptım. Bir güzel çekip kesiyorum. Bakın şunun güzelliğine. Ben bu tarafa da bebe mavisiyle yapıp hemen geliyorum. Evet, bakın lalelerimiz hazır. Tabii ben önce çalıştım. Bakın. Şimdi ara yolunu sizinle yapalım. Şöyle küçük bir zürafa yapıyorum. Geriye aldım. Ve içine üç tane zürafa yapıyorum. Hafif büyüklükte, çok büyük değil. Yaptım. Geriye aldım. Tıpkı lalelerimizin kenarında olduğu gibi küçücük dokunuşlar. Bakın. iki ve üç. üçü geriye aldım. Yine küçücük bir kiprik mi desem, zürafa mı desem bilemedim. Bakın, kiprikli yaprak diyelim. Yaptık. bir, iki, üçüncü zürafamızın içine indik. Hafif meyil vererek. Bakın. Ben bunu böyle ilerleteyim. Sonra küçük detaylarıyla devam edelim. Evet, bakın ben aralarını böyle küçük detaylar ile süsledim. Tabii siz ara yolunu nasıl istiyorsanız öyle de yapabilirsiniz. Ben modele uyum sağlasın diye kiprikli yaprak yaptım. Aralarına da böyle sık iğneler attım tepelerine.
Bunları tam dibinden kesiyorum. Bunları hafif uzun bakın. Açılma payı olmasın. Ütüyü yiyince zaten açılamaz. Bakın ne kadar güzel, harika oldu. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.